İşten eve geldim. Eve geldim, masanın üstünde bir not. Ben daha dayanamıyorum. Ben katlanamıyorum. Ben gidiyorum. Dedim, çabucak annemin yanına koştum. Biz annemin iki sokak altında bir ev tutmuştuk. Kendi evimizi orada da şey, dayı
Söyledi, anneniz de çok yardımcı olmuş.
ha, e, yani bayağı annem de çok çekti çünkü. Annem sağ olsun, annem bize çok yardımcı oldu. Eğer olmasaydı biz bu sıkıntının altından da kalkamazdık zaten.
Bakın o da anne, bu da anne. Anne var, anne var.
Sonra annem ısrar etti. Tabii üç beş kez görüştük. Hatta ben Sakine Hanım'a o zorlukların içinde, hani söylemek için değil de hani o zorluğun içinde gidip borçlanarak bir telefon aldım. Sırf konuşalım diye. Ya evlenmeden önce sırf konuşalım diye artık telefonlarla birbirimizi e, tanıyabiliyorduk.
Evlenmeden önce.
Derken bir gün yine buluştuğumuzda hani annene bu böyle mi gidecek diye bir serzenişte bulununca annemle tanıştırmayı düşündüm. Aldım anneme götürdüm. O da evden izin almış çıkmış, bir bahane uydurmuş. Anneme götürdüm. Annemle oturdular, konuştular. Annem de çok beğendi Sakine'yi. İkisini otururken seyrettim. O an karar verdim. Tamam dedim. Bu kız olur dedim.
Olur.
Uyuşuyor annemle çünkü.
Tabii.
Çatışmaz. Öyle gördüm. Ama insanlar göründüğü gibi olmuyor Ayşegül Hanım. İnanın ki göründüğü gibi olmuyor. Neyse annem de
Tamam dedi.
tamam dedi. Anneme de konuyu açtım. Ama
Zaten hani e, rahmetli Cansu doğana kadar ve hani belli bir süreye altı aylık gelene kadar bir sıkıntınız olmamış yani hani ne a, annesiyle e, onun ne sizin annenizle.
çok ufak, çok ufak tefek sıkıntılar olmuştur.
Ha yani her evlilikte olabilecek şeyler.
Ne de ben şunu tartışmışım, şunu hatırlıyorum. Bir sürü tencereler, tencereler almıştım eve. Ya Sakine dedim, bu tencereleri boşuna mı aldık? Ha bir yemek yapsan.
Sevmiyormuş yemek yapmayı, söyledi onu da.
Yemek yapmayı sevmiyor. Benim anneme gidiyoruz, onun annesine gidiyoruz. Ben de kalabalıkta yemek yemeği çok seviyorum. Hani sosyal bir hayat, mutlu oluyorum.
O da yapsın yiyelim istiyorsunuz.
O da yapsın istedim. O da aklınca bana işte daha genciz dedi. Biraz gezelim, tozalım. Nasıl olsa evde oturacağız. Aldırış etmedim yani. Böyle ufak tefek şeyler oldu aramızda.
Anladım. Ama Cansu doğana kadar
Cansu doğana kadar, doğup altı aylık olana kadar.
Altı aylık olduktan sonra annem Cansu'da bir şeylerin ters gittiğini çocukta sezinleyince Sakine Hanım'a anlatmış. O da yok öyle bir şey, o bebiştir demiş. Küçüktür. Hani düzelir. Neyse, çünkü çocuk oturamıyor, oturması lazım. E, cisimler, oyuncakları veri tanıyıp alıp oynayamıyor. Biz bunu doktora götürdük. Doktor biraz baktı, dedi ki birkaç tane test yapacağım dedi çocuğa. İyi dedim, buyurun. Test yaptıktan sonra bekliyoruz hani ne olduğunu Sakine ile beraber. Çocuğun hasta olduğunu, hayatının boyunca yanında sizin biriniz olması gerektiğini, asla kendi başına hayatını ikame edemeyeceğini bize söyleyince zaten dünyamız başımıza yıkıldı o anda. Eve geldik, konuşuyoruz nasıl yapacağız. Ama Sakine hala e, inanmış gibi durmuyor. Başka bir şeyler sanki kafasında döndürüyor. Sanki başka bir şeyler düşünür gibi.
Kabul edememiş.
Kabul edemiyor. Ben e, bir gün işe gittim. Annem yardımcı oluyor sürekli, gidip geliyor. Bulaşığını yıkıyor, ütüsünü yapıyor, her şeyi yapıyor annem. O da sadece çocukla ilgilensin istiyorum. İşten ayırdık. Eve geldi, oturdu. Fakat arkadaşlarını hava atmayı da çok seven bir yapıya sahipti. Ha benim oyun var, benim buyum var, işte benim şöyle düzenim var. Hep bunlara heves eden bir istek, arzuyla doluydu. Bazen takip ediyordum, bazen ona yalvarıyordum. Ne olur Sakine. Yani gücümüzün yetmeyeceği hayaller kurma. Çünkü bunları yerine getiremezsem hayal kırıklığına uğrarsın. Ha yapma yani, yavaş yavaş mutluluğumuzu, mutluluk parada olsaydı nice insanlar var. Ayşegül Hanım çocuğuna bir çift ayakkabı alıp yürütememiş. Adamlar trilyonluk insanlar. Onun mutsuzluğunu yaşayan insanlar var dünyada. Bir, bir yarım ekmeği alıp ekmek olarak yememiş insanlar var.
Doğru söylüyorsun.
Yani hani aklımızla düşünebilseydik, bunları idrak edebilseydi en azından, hani o duygularının yanlış olduğunu, hayallerinin insan ütopyası olduğunu, yani herkes hayallerine kavuşamıyor ki bu hayatta.
Peki bırakıp gittikten sonra kim baktı o yavruya? Annenizle birlikte siz mi baktınız?
Anaların hakkı ödenmez. Annem annesinden yüz bin kat diyeyim daha iyi. Cansu'yla uyudu, Cansu'yla uyandı. Bazen ağladığı zaman işte bize serzenişte bulunurdu annem. İşte Cansu ağladı, yatırdım dizime, dua okudum ona ben. Dua okuduktan sonra uyudu, hiçbir şeysi yok. Duayla geçti.
Gülüyordum ama olsun, çok güzel bir şey. Çünkü o e, biyoenerjiyi alıyordu yani, bir şeyler oluyordu. Aralarında bir yaklaşma var. Bir sevgi, bir bağ var ama. İşte onu onlar kurmuşlardı. Bu da bizim işimize yarıyordu. Çünkü biz çalışıyorduk kardeşimle. Çalışıp ev geçindiriyoruz.
Ne kadar önemli bir şey söylediniz. Ben de bunu Sakine Hanım'a söyledim. Ona da söyledim. Dedim ki paylaşmayı bilirsen, onu hissedersen o anlayacaktır. Her ne kadar engelli de olsa onunla bir şekilde paylaşmayı bileceksin. Üzülmeyin ya.
Elimde değil Ayşegül Hanım. İnanın elimde değil.
Siz de baktınız kızınıza yıllarca.
Evet, kolay olmadı. Annem çok baktı. Annem çok yardımcı oldu. Kardeşim ve ben de baktım.
Ama siz de sevdiniz.
Çok sevdim. Çok sevdim. Hiçbir farkı yoktu. O kadar güzel, o kadar bir mutluluk verdi ki bana. İnanın yani asla bana özürlü veya engelli gibi hiçbir şey çağrıştırmıyordu bile onun sevgisi. Çünkü gece gündüz çalışıyordum. Yorgunluğumu hissetmiyordum bile. O kadar güzel bir duygu yaşıyordum. Çünkü ben ona bir söz vermiştim. Her ne olursa olsun baban ölene kadar yanında olacak. Ben çalıştım, uyumadım ama Cansum uyudu. Sonsuza kadar uyudu Ayşegül Hanım. Yıkıldık. Gerçekten çok acı çektim. Bu acıları bilmiyorum hak ettim mi, hak edecek bir şey mi yaptım ama bu Allah'ın bir imtihanıydı.
Yok, öyle isyan etmeyin. Evet, öyle isyan etmeyin.
Buna sabretmek, sabretmemiz gerekir.
Allah
Yani bütün
dayanacak kuluna verirmiş bazı şeyleri. O tabii o boşluğu, o varlığı ayrı bir şeydi size. Şimdi boşluğu elbette zor gelir. Öyle ya da böyle evladınızdı.
çok hem de biliyor musunuz?
Öyle ya da böyle. Allah razı olsun sizden. Ne kadar büyük bir sevap içindeydiniz. Ne kadar büyük bir sevap işlediniz biliyorsunuz değil mi?
İnan ki hiçbir şey beklemeden yaptım. Çünkü Rabbimin razı olduğunu biliyordum. Düşünüyordum çünkü böyle bir e, hareket asla, çünkü Rabbim hiçbir fiili geriye boş çevirmez.
Ya.
E, iyi veya kötü.
Evet.
Hepsinin bir değeri vardır katında.
Evet.
Ama biliyor musunuz, meleğim beni hiç üzmedi.